Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açalım lütfen. Bugün sizlere felçli hastayla yapabilecek egzersizleri göstereceğim. Sağ tarafının felç olduğunu düşünelim. Ona yönelik egzersizler yapalım. Ayak bileğimizi kendimize doğru çekelim. Bırakalım. Çekelim, çekelim. Bırakalım. Devam. Bütün egzersizleri 15 tekrar olarak başlatırsınız. Her hafta 5'er tekrar artırırsınız. 50 tekrara kadar çıkabilirsiniz. Ondan sonra artırmanıza gerek yok. Güzel. Dizimizi bükelim. Düzeltelim. Sonuna kadar indirelim. En son indirince ayak bileğimizi çekip bastıralım. Bir daha gösterelim. İndirince ayak bileğimizi çekelim. Dizimizin altıyla yatağa doğru bastıralım. Son kez. Güzel. Şimdi bu bacağımızı bükelim. Bunu bükmeden dümdüz kaldıralım. Ayak bileğimizi de kendimize doğru çektik. Dizimizi bükmeden yavaşça indirelim. Bir kez daha yapalım. Evet. Son kez gösterelim. İki bacak aynı seviyeye gelene kadar kaldırın. Sonra indirin. Güzel. Diğer egzersiz için bu dizimizi bükelim. Elimizi çekelim. Yana doğru açalım. Kapatalım. Açalım. Kapatalım. Açalım. Kapatalım. Güzel. Şimdi dizimizi bükmeden yana doğru açalım. Kapatalım. Açalım. Evet. Şimdi iki dizimizi birden bükelim. Aynı hizadayken iki bacağı birden açalım. Kapatalım. Açalım. Kapatalım. Kapatalım. Güzel. Şimdi bunu tekrar indirelim. Bu dizimiz aşağıdayken yukarı doğru kaldıralım. Kaldıralım yukarı doğru. Kaldıralım. Güzel. Sonraki egzersiz için bunu kaldırıp dümdüz bırakalım.
Evet. Kaldıralım. Bırakalım. Sonraki egzersiz, kaldıralım. Düz bir şekilde çekelim. Bir kez daha gösterelim. Güzel. İki dizimizi de bükelim. Kalçayı yukarı doğru kaldıralım. Güzel. Kaldıralım. Kaldıralım. Tamam. Sol dizimizi sağ dizimizin üzerine koyalım. Kalçamızı yukarı kaldıralım. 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 İndirelim bunu. Evet. Elleri birleştirelim. Öne doğru kalkalım. Güzel. Kürek kemikleri kalkana kadar yeterli. Güzel. Oturma pozisyonuna gelelim. Elleri kenetleyelim. Oturma pozisyonundayken öne doğru, geriye doğru. Öne doğru. Bir kez daha gösterelim. Buraya doğru. Evet. Sağ tarafımıza doğru. Şimdi de sola doğru. Oturma pozisyonundayken elleri yana alıp dizimizi dümdüz yukarı kaldıralım. Kaldırırken ayak bileğimizi çekelim. Evet. Bir kez daha. Evet. Bu pozisyondayken dizimizi çekelim, ayak bileğimizi çekelim. Kalçadan da kaldıralım. Evet. Tamam. Şimdi ayaktaki egzersizlere geçelim. Oturma pozisyondayken destek almadan dümdüz yukarı kalkalım. Evet, inelim. Kalkalım. İnelim. Ben üçer tekrarlı gösteriyorum ama siz hepsini 15'er tekrarlı yapacaksınız. Tamam. Şimdi tekrardan ayağa kalkalım. Bu pozisyondayken dizleri hafif bükelim. Düzeltelim. Evet. Yeterli bu kadar.
Güzel. Şimdi sağ ayağımızı solun önüne atalım. Dizimizi bükelim. Arkadaki diz bükülünce öndeki diz de bükülecek. Evet. Güzel. Şimdi tam tersini yapalım. Güzel. Şimdi yerimizde devam. Güzel. Şimdi sağa doğru yan adımlarla yürüyelim. Güzel. Ayakları tam bitiştirene kadar atalım. Güzel. 3 adım da bu tarafa doğru aynı şekilde gösterelim. Tamam. Şuraya geçelim. Bir de geri geri yürümeyi gösterelim. Kaldırıp atalım. Evet. Atarken diğer ayağa geçsin diğer ayak. Evet. Güzel. Güzel. Şimdi parmak topuk yürüyüşü yapalım. Güzel. Bir tane daha gösterelim. Güzel. Yan dönelim. Tamam. Diğer tarafa doğru aynı şekilde. Ayağımızı tam birleştirelim. Bir daha gösterelim aynısını. Atarken onu kurtarınca diğer ayağın tam bitişiğini atacaksınız. Tamam. Tamam. Bu egzersizlere ilaveten günlük düzenli yürüyüş yapabilirsiniz. Ayrıca merdiven inip çıkma yapabilirsiniz. Tabii bu gösterdiğimiz egzersizler genel egzersizler. Bazıları sizin hastanıza hitap edebilir, bazıları hitap etmeyebilir. Bunlar içerisinden seçip yapabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Bizi takip etmeye devam edin. Sağlıcakla kalın.